İyiyim Sayın Cumhurbaşkanım. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Büyük bir başarıyı elde ettin.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve böyle bir anneden tabii böyle bir başarılı kızın hakikaten e, doğmuş olması bizler için, ülkemiz, milletimiz için çok çok önemli.
Merhaba.
Evet Nisa, merhabalar. Ben seni gördüm.
<laughs> Biz de sizi gördük. <laughs>
Maşallah.
Kusura bakmayın, çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım da.
Ama şimdi ben senden daha çok heyecanlandım. Annesi bu Nisa senin böyle adeta fotokopi.
Efendim? Evet, çok benzetiyorlar bizi.
Evet, maşallah. Maşallah. Yani en yakın zamanda da şöyle Ankara'da sizleri bir ağırlayalım. Ankara'da bir görüşelim inşallah.
<laughs> Çok mutlu oluruz inşallah.
Hocam sen ne dersine giriyorsun?
Ben İngilizce öğretmeniyim.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Peki Nisa ne düşünüyor?
Ben hakim veya doktor olmak istiyorum.
Oo, hakim veya doktor.
Evet.
<laughs> Çok farklı. Alanlar çok farklı.
E, F klavyenin şöyle bir faydası var.
Yani bir taraftan sayısal, bir taraftan sözel.
F klavye iki tarafı da çalıştırdığı için çok etkisini görüyoruz. Sayısal da iyi, sözel de iyi.
Hmm.
Karar vermedik.
Allah'tan, yani Allah'tan bu İngiliz sistemi bizde kalktı da şimdi F klavye e, bizim için tabii bir yerde bizim kendi sistemimiz. Ama maşallah on parmak çalışıyor.
Evet.
Değil mi Nisa?
Evet.
Ama böyle izledim. Hakikaten muhteşemsin. Tek kelimeyle muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
İkinci hangi ülkeden?
İkinci de bizim e, okulumuzdan, aynı Cumhuriyet Ortaokulu'ndan bir öğrencimiz. Bunlar bir grup arkadaş e, birkaç senedir bu işle ilgileniyorlar.
Yani
E, iyiler maşallah.
maşallah, maşallah. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah en yakın zamanda özel kalemimle de irtibat kurup sizleri Ankara'da ağırlayacağız.
Çok sağ olun. <laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi yani F klavye ile falan da aran iyi olduğuna göre şöyle herhalde bir iPad, böyle iyi bir iPad'in var mı?
Yok.
Bilgisayarım var.
Bilgisayarımız.
Veya laptop.
Yani işimizi görecek kadar var. <laughs>
Sen onları ona göre bir ayarlamasını da yapın inşallah.
Gel baba. Şey dedemiz dedemiz de bir merhaba diyebilir mi?
Ne demek?
Cumhurbaşkanım.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Maşallah. Kızınız başarılı, torun başarılı. Allah yar yardımcınız olsun.
Çok sağ olun Cumhurbaşkanım.
Nasıl, yörük müsün yoksa?
Biz ne dedi?
Yörük müsünüz?
Biz yörüyüz, yörük.
He.
Anamas <laughs> Anamas'ta Anamas'taydık baş, Cumhurbaşkanım.
Yaylada olduğunuza göre büyük ihtimalle yörük. He. Şimdi ne yaptınız? Şehre mi indiniz yoksa yayladan mı konuşuyoruz?
Aksu'dayız şimdi.
İlçe merkezine indik.
Ha, süper.
Evet.
Maşallah. Gelirken diyorum babayı da getirin.
İnşallah getirelim. <laughs> İnşallah.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.
Sizler de Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.